Minecraft Evi'de hepinize merhaba arkadaşlar. Skyblock yepyeni bir bölümü ya.
Skyblock.
<laughs> İyi bölümüyle karşınızdayız. Skyblock.
Skyblock.
Sky.
Sky
Skyblock.
Gençler, Skyblock'tan çok burası mob blok olmuş. Deli gibi şu an moblarımız var. <coughs> Acilen adayı ışıklandırmamız lazım ama siz de videoya like atmayı unutmayın gençler. Biraz bu hafta Skyblock'lar geç geldi.
Dur abi ya.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Yine Burak celallendi, buraları kesmek zorunda. Biraz fazla celalleniyor. Videoya girer girmez kesmek istemezdim ama siz de o sırada like attığınızı düşünüyorum.
Allah'ım ya.
Şimdi gençler, bu bölüm
Ya kanka ne yapıyorsun ya?
canım kankam, bu bölüm ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyorsun kanka?
Adayı ilk önce bir ışıklandırmamız şart. Chest odası yapacağız. Artık chestlerimiz her yere böyle dağılmış. Hakan arkandan zombi vuracak.
Lan.
Ve o kimse Hakan'a dokunmasın.
Kimse Hakan'ıma dokunmasın.
Evet. Şimdi gençler başlayalım mı yapmaya?
Başlayalım kanka yani, top sende. Yalnız bizim ada da fink atıyor millet. Bu ne böyle abi?
Gençler
Abi yemek var mı sende Burak abi ya?
Ana velet zombi.
ne Hakan?
Yemek.
Burada. Ne öldürdük.
Yemek var. İki, al, bayağı var. Al.
Oğlum bunların çoluğu çocuğu gelmiş buraya. Bir el atın beyler, bu nedir ya? Ne bu rezalet ya?
Ne oluyor lan?
Kanka şey alacağım şimdi ben. Ada aman.
Oğlum bunların sülalesi buraya spawn oluyor bak ha. Bu işte bir iş var Burak.
Kanka şey ışıklan büyüttüm ya adayı biraz videodan önce. Kenarlara toprak yaptım.
Oha lan. He, yanlardan geliyorlar zaten abi.
Aynen ispan
Ya Burak bu ne ya? Kendine gel gözünü. <coughs> Nedir ya?
slash fly.
Ya halkımız her şeyi biliyor. Ama Burak hiçbir şey bilmiyor. Yok böyle bir şey ya.
Aynen.
Biraz halkımızdan feyz al ya. Bu ne ya?
Al, al, geçme önüme de. Ya gençler lütfen videoda görünce adada bir şey alırken böyle geçmeyin önümüze. Bu bir eziyet oluyor. Gördüğünüz gibi alamıyoruz. Abicim çık şuradan alalım.
Bu adanın hali ne arkadaş ya? Hakan ne yapacağız biz bu Burak'la ya? Bu nedir ya?
64, 56. Bir de odun alacaktım. Bayağı bir şöyle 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 şöyle.
E şimdi bizim adanın diyelim sınırlarını büyütmek istiyoruz. Burada karşıya birisi ada yapmış. Ne olacak?
Kanka biz belli bir sınırımız var büyütmek.
Abi belli bir sınırı var ya aynen.
Ne diyorsun ya?
Mesela sen hani niye şeyin kapanıyor uçarken arada fly'in kapanıyor hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Hani düşüyordun ya aşağı.
Düşmüyorum, öyle bir şey yok. Kim çıkarıyor bunu?
Bir kere düşmüştün ya.
Yo, bir kere düşmedim.
Düştün, bütün her şeyin gitmişti.
Öyle bir şey olmadı. Nereden çıkar? Uydurma, halkımız biliyor. İşin gücün böyle. Ne biçim insan oldun sen? Yeter artık Buğra ya. Videodan önce diyorsun Buğra, Burak bunları bunları diyeceğim.
Ama bunu demeyeceğini demiştim ben sana videodan önce.
Ya yeter artık ya.
Başka şey diyecektin hani.
Vallahi kanka bir söylerim. <laughs> Benim canım.
<laughs> Yok o şakaydı kanka. Şöyle.
Hakan bu çocuk beni deli edecek ya.
Lan gelin de şurada adaya. Burada beleş izleyiciler kitlesi de geldi buraya. Özde.
He, buradan izliyorlar. Ben de onların yanına gidiyorum. Nasılsınız kardeşlerim?
O Hakan gel yardım et de şuraları bir ışıklandıralım.
Neredesin abi ya?
Adanın köşesine gel. Son
Ha evet aynen.
I know we want me.
Hakan'a.
Atsana bana abi.
I know me.
Şöyle arada iki boşluk bırakarak koyalım ya. 1 2.
O kadar yaptınız mı?
Oğlum çok spamlanıyor görmüyor musun? Burak alsana dostum.
İki boşluk bırakarak.
La örümcek git buradan ya.
<laughs> Burayı yapalım böyle iki Hakan küren yok mu? Ben kazayım, siz koyun isterseniz.
Al kürek. Hako.
Hakan sen koy.
Oh, thank you.
Şöyle.
Ya bebeğim ne demek? <laughs> Allah'ım ya Rabbim çılgın.
Çılgın çocuk.
Dikkat edin ben. Oha. <laughs> Arkadaşını öldürdü la.
Şöyle.
Arkadaşını patlattı orada. Arkadaşının kafasını patlattı. Dikkat edin beyler. Bir tane daha geliyor.
Şöyle. Şöyle.
Hakan seni döverim. Ben koyuyorum.
Ne oluyor la?
Ben koyacağım. Sen koymayacaksın.
Şuralarda yapıyorum gençler, gelin. Sonra gençler bugün chest odası yapacağız. Tamam, bitmeyecek büyük ihtimal. Devam Burak'ın videosunda olacak.
Yes my friend. Yes.
Şöyle. Şimdi bunu yaptıktan sonra başlayacağız. Ama bunu yapmak zorundayız. Çünkü adayı... Ana! Derere.
Ne oldu?
Öldün mü la?
Derere. Öldüm.
İçimizden biriydi o. <laughs>
Öldüm sanarsınız ama geri gelirim. Lan örümcek çarptı. Ha. Şöyle. Şunu şöyle atalım.
Hako sana kürek verdik ya Hako.
Oğlum şu koyduklarımı niye kapatmıyorsunuz?
Ha, doğru abi.
Kapatıyoruz ya kanka.
Siz nereye yapıyorsunuz şu anda?
Allah Hako ile burayı yapıyoruz.
Nereye?
Burayı ne bileyim ben ya. Haritanın bu tarafı. Oğlum buradan eşya yağıyor la.
<laughs> Ha, çocuklar atıyordur büyük ihtimal.
Kafama atıyorlar.
Şöyle.
I know me, want me, you know me, what
Tamamdır. Şuraya şöyle güzel ışıklandırdık. Şimdi <laughs> şuradan atıyorlar. Evet, gördüğünüz üzere toprak geliyor. Toprak <laughs> yağdırıyorlar. Şimdi chest odasını nereye yapalım gençler?
Üstüme toprak atın. Oha.
Ha?
Bence en merkezi yapalım abi ama çok mu kötü gözüküyor ya?
Buraya mı? Ortaya mı?
Hmm.
Vallahi kanka bence şuraya.
Yakın bir yere olsun diyorum ben.
Bence buraya. Şurası derim ben.
Çok öne olmaz mı? Şuraya yapsak daha güzel olmaz mı? Ya böyle
Abi 16'ya 16 sığmaz oraya bence.
Yani buraya da olabilir.
Hakan genişletirim ben bu taraftan. Sorun değil.
He.
16'ya 16 mı? 13 13 değil miydi Hakan?
16'sı değil mi abi ya? Ben 16 diye diyor şey yapıyorum da.
13 o. Tamam, 16 16 ise ben şurayı şöyle genişletiyorum hemen.
Tamam.
Şunu şöyle bir temelin. Toprak var mı sizde? Burak varsa atsana.
Bende yok abi.
Var kanka. Ah.
Hakan sen başla temelini yapmaya.
Tamam.
Şuradaki adamların attığı toprakları alayım madem ben.
Aa, teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Şöyle. Videodan sonra burayı daha da genişletiriz gençler. Şöyle de şu şekilde. Hakan başlayalım. Ben sana odun atacağım değil mi? Bekle.
Aynen abi.
Şurayı hızlı bir şekilde şöyle yapayım. 16'ya 16 dedin. Şuradan başlasak. Arada iki boşluk bırakalım. Dur bir şunları hemen şuraya bir şöyle boşaltayım. Zaten chestleri amaç bugün düzenlemek arkadaşlar. Yani bugün bu bölüme yetişmez de. Şimdi Ladin'e de ihtiyacımız olacak.
Kanka bir sürü toprak attım sana.
Sağ ol kanka. Hakan gel. Al.
Sendeki gözler bende de olaydı.
Şey abi koyu atar mısın bir de?
Koyuyor. Şimdi şu iki şuradan diyorum. Bir bak çık bir. Çık çık çık, o bloktan çık.
Çıktım abi ben.
Lag'da kal. Ha, lag'da kaldım ben de. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15 15 16.
Niye kızıyorsun lan adama? Bak yine başladı. Yine beni kızdırıyor bu Buğra ya.
Tamam. 16 16 dedin değil mi Hakan?
Aynen abi.
Oğlum bu nasıl bir chest odası? Ne yapıyorsunuz lan siz odada?
Ama abi bu koyu olması lazım şurası. Hı.
Alt tarafının mı?
Aynen.
Niye bunu ben kenarları olacak kanka.
Oğlum ne fark eder ya?
Stroke gibi düşün.
Ya ne fark eder my friend? Altı üstü bir oda be ya.
Aa işte öyle deme. Hakan ben kırayım, sen koy onları o zaman çabuk.
Tamam.
İki boşluk koyarak yap.
Ya bunlar nedir ya?
Şöyle evet.
İki boşluk mu ya? 3, 4, 5, 10, 8, 9, 10, 10.
Ay, ay.
Şöyle.
Ulan her yerim ağrıyor kanka be.
Kanka bak şuraya ana.
Çık git lan, bırak kankamı. Seni korudum.
Sağ ol kanka. Kanka gel sen de şuradan bir 16 gitsene.
Tahta my friend.
Şuradan 16. Burak sende balta var mı kanka?
Var kankam.
Ben ormanı bir şey videodan sonra, yani seni de çektikten sonra bir geri alacağım ormanı.
Tamam.
Yani hiç şey bozulmayacak dekoratif. Zaten oduna da ihtiyacımız vardı. Bir daha ekeriz sapling.
Ben...
Nice my friend.
Şöyle.
Sendeki sapling bende de olaydı vay.
Ben şöyle.
Tamam burası.
Bu izleyici kitlesi de bedavaya izliyor lan herkesten önce. Ön gösterim yapıyoruz sanki.
<laughs> Vallahi.
<laughs>
7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16.
Doğru doğru abi doğru.
Aynen yanlış olmuş. Şunu kıracağım.
Ha, şunu kırman lazım abi.
Oraya toprak koyacağım. Evet.
Oraya işte. Heh.
Şimdi.
Burası tamam kanka. Altını torpak yapıyorum.
Yok, altı toprak olmayacak.
Ne demek olmayacak ya?
Buranın altını başka bir bloktan yaparız. Ha dur dur dur, tam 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 tam, hiç dokunma kanka, şey yapalım oraya. Dur bir. Dur ben.
Oğlum paso bir şey atıyorlar la. Delikanlı çocuklar. Dıt dıt dıt.
Altını neden yapalım biliyor musunuz?
Abi normal odundan yapalım bence. Daha...
İşte tam açık renk almıştım. Ha tamam buradaymış. Farkında değilim. Huş huş. Tamam. Ha Burak şundan.
Fuş fuş. Oğlum buraya bir sürü şey attılar ha.
Ha.
Oha. Obo beyler burada wool bahçesi oldu. Oğlum bunlar ne atıyor buraya böyle?
Nasıl ya?
Abi beyler. Al Hako. Ah, al evine götürsün Hako.
Şöyle.
Abi chest'e koyaydın ya. Neyse dur alayım.
Biraz hızlı olalım gençler hadi. Şunu.
Oğlum bunlar ne yapıyor böyle?
Gençler burası bir chest odası görünümünde olacak. Şöyle gördüğünüz gibi.
Abi ne yaptınız?
Ne yaptın?
Ne?
Hayvanlar kaçıyor buradan.
Hayvancıklarımız.
Bir şey olmaz.
Dur onları kapatalım şimdilik şöyle.
Çit, Burak sende çit yok mu?
Çit yok da şurayı şöylece kapatıveriyorum şimdilik.
Tamam kapa, sorun yok. Hakan sen de yani öyle bir dedin ki yani ben dedim aha dedim ada gitti dedim. Allah'ım yarabbim şey tekrar.
Abi ne yaptınız abi?
Burak yardım etsene.
Aga tahta ver.
Verdim, almadın mı? Ah.
Vermedin.
Envanterine bak.
Tahta en sevdiğim. Atmadım kanka, şimdi attın işte.
O zaman Hakan'a gitti. Şöyle. Şu taraf şöyle. Hızlı bir şekilde kapatalım.
Nice my friend.
Heh şimdi.
Şöyle. Şimdi kenarlardan kaç yukarı çıkacağız Hakan?
4, 5, 6, 7, 6, 7, 8, 9, 10.
Ay öldürdüler. Kanka beni öldürdüler.
Abi 16 da.
Oha Burak çabuk geri gel.
Çabuk geri yapmaya çalışıyorum.
Burak.
Left is not.
Hak.
Is spawn yapıyorum olmuyor çünkü is home miydi neydi ya? Evet is home.
Evet İso. Çabuk gel eşyalarını al.
Geliyorum kanka. Ne kadar chest bir erkek ya.
Şurası şöyle.
Ama güzel olacak abi ya hani.
Aynen değecek. Hakan kaç bloktan sonra şey yapıyoruz?
Bir dakika abi.
Ha süpersin Burak. Şöyle. Şuraları. Şöyle şöyle.
7, 8. Bir dakika abi çeksene.
Çıktım. Dur be.
10, 11. Ha tamam. Gerisi oluyor yani.
Ha, kapattınız mı orayı? Tamam. Dur.
Şimdi abi bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Hı.
Önden abi şöyle bir olay var.
Kaç şey?
3 tane abi şöyle 3 kat bak. 1, 2, 3.
1, 3.
Bu şekilde etrafını çevireceğiz. Ne oluyor lan Buğra abi?
Ne?
Oğlum burada mevzu çıktı.
Abi hediye geldi.
Ne hediyesi?
Yine galiba şeyden.
Ne geldi?
Anne oğlum yarasalar marasalar ne oluyor la?
Abi buradan bir sürü yün falan fışkırdı.
Ya şey olabilir.
Henry'nin tuzakları.
Yo çocuklara
Bir daha alıyor, bir daha alıyor, bir daha alıyor.
sorsanız siz mi atıyorsunuz diye.
Oğlum ne oluyor la?
Hediye atıyorlar. Oğlum sakin olun lan, niye? Aa dur yanlış yaptım.
Oğlum bir şeyler oluyor beyler.
Adamızı bastılar.
Oo.
Hani videonun başlığı da belli oldu.
Aynen adamızı bastılar.
Babamın adasını bastılar.
Babam adaya kaçtı. 1, 2, 3.
Aha yine geliyor. Oğlum çok tatlı la. Foşur foşur çıkıyor.
Hakan şimdi bunun ortasını bulmak var.
Şimdi abi ortayı geç, daha böyle devam ettireceğiz bunu, etrafına saracağız.
Aynen. Dur.
De ben de şu
Yani taktınız kafaya böyle bir şekil yapacağız diye ha çocuklar.
kesinlikle abi.
Manyaklar.
Ben sana <laughs> şey diyeceğim.
Yalnız Buğra abi
Ha.
Oğlum bomba bomba atıyor.
sen bana odun derken şey atmamışsın, bundan atmamışsın, başka bir odun atmışsın.
Hangisi Hakan? Al.
Hop. 57 tane, 64 tane attım sana. Şuraları.
Ama bundan istemiyorum ki ben mübarek, dur. Bir dakika.
Neden istiyorsun Hakan sen de?
Oğlum adam karpuz atıyor lan.
Lan biz yanlış mı yaptık ya, bir dakika.
Yo, doğru yaptık. Şöyle.
Ya Hakan hiçbir şey bilmiyorsun ya. Ne biçim adamsın ya.
Ha, tamam tamam, sorun yok abi.
Ya biliyorsun, helal olsun Hakan.
Hı.
<laughs> Hoşuna gitti. Şöyle. Şurayı şöyle. Şöyle. Gençler içini doldurmaya vesaire Burak'ın videosunda yapacağız. Şimdi ben videoyu yavaş yavaş bitireceğim. Çünkü bitirmek zorundayım.
Videomuz bitiyor.
Okum var, oklayacağım.
Ulan İsmet ne adamsın ya Allah. Ulan bu Emrecan ne salak bir çocuk.
Ne? <laughs> Onu diyecektim bak şu an hemen ağzımdan aldı. Neyse gençler, devamını Burak'ın kanalında izleyeceksiniz. Biraz fazla uzun oldu video. Devamı Burak'ın kanalında dediğim gibi. Şimdi chest odasını bitireceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar da buradan teşekkür ederiz. Ama lütfen videodayken rahatsız etmezseniz seviniriz. Hoşçakalın ve
Bye bye.